Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli Tıp Fakültesi Kardiyoloji Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Davran Çiçek on iki on sekiz Nisan, Kalp Sağlığı Haftası kapsamında yaptığı açıklamada Covid on dokuz virüsünün kalbi olumsuz yönde etkilediğine dikkati çekti.
on iki on sekiz Nisan Kalp Sağlığı Haftası nedeniyle farkındalık yaratmak amacıyla sizlerle buluştuk. Biliyoruz ki kalp hastalıkları dünyadaki ölüm nedenlerinin en başında gelmekte. Bunun da en sık nedeni kalp damar tıkanıklığı olduğunu biliyoruz. Peki kalp damar tıkanıklıklarının en önemli sebepleri nelerdir? Bunlar diyabet hastaları, hipertansif hastalar, kan kolesterol seviyesinin artmış bulunan hastalar, sigara içimi ve genetik yapıda olan hastalarımız. Bu hasta gruplarımız özellikle kalp damar tıkanıklığı açısından ve kalp hastalıkları açısından son derece dikkat etmesi gerekmektedir.
Profesör Doktor Davran Çiçek, kalp hastalığının belirtileri, nedenleri, koronavirüsün kalbe etkileri ve korunmaların yollarını anlattı. Öte yandan Çiçek, pandemi döneminde de kardiyoloji bölümünde yapılan faaliyetlerle ilgili bilgi verdi.
Yine özellikle e, Covid pandemisi döneminde kalp hastalarımızın mutlaka dikkat etmesi gereken hususlar var. Bunların başında özellikle diyabet hastalarının kan şekerlerini mutlaka regüle halde tutması, hipertansiyon ile takip eden hastalarımızın kan basınçlarının mutlaka belirli aralıklarla ölçülmesi ve diyetlerine dikkat etmesi, kolesterol seviyeleri yüksek olan hastalarımızın beslenme alışkanlıklarını mutlaka değiştirmesi ve düzenli spor yapması bu kalp hastalıklarından korumada en önemli e, koruyucu unsurlar olmaktadır. Covid döneminde kalp hastalıklarının insidanslarına bir miktar artış da görüldü. Özellikle bu dönemde Covid enfeksiyonuna karşı koruma aynı zamanda kalp hastalığına karşı koruma ile eşdeğerde görebiliriz. Yine bize bu dönemin öğrettikleri özellikle son gelişmeler çocuk hastalarda, çocuklarda ve gebelerin de Covid enfeksiyonuna karşı duyarlı oldukları, onların da bu dönemde kendilerini mutlaka koruması, çocukların aileleri tarafından ve okulları tarafından da Covid pandemisi döneminde mutlaka korunması gerekmektedir. Covid öncesi dönemde olduğu gibi biz bu Covid döneminde de e, kalp sağlığı açısından, e, kalp damar tanı ve teşhis açısından Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Kardiyoloji Bölümünde faaliyetlerimize aynı şekilde devam ediyoruz.